Arkadaşlar, bugün Heroes Impack oynuyorum. Evet, başlayalım. Burada hangi karakterleri seçeceğim? Vay, şövalye mi, savaşçı mı ne var? Bu var işte. Sevmedim fazla. Bu var. Bu güzel. Bu var. Bir de bu var. Ben en çok Archer'ı seviyorum ama bir kez de bunu deneyeceğim. Bu da çok güçlü. Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Biraz kontrolü zor ama olsun. Güzel, ben sevdim. Böyle savaş kısmından yapacağınız kısımda hareket ediyorsunuz. Şu hareket ederek de vurabiliyorsunuz yani. Şu koruma kalkanı açtım. Hasar almıyorum yani. Ama belki arkadan alabilirim. Evet. Evet. İki takımın da bayrağı var. O bayrakları kendi bayrağımızın yanına götürünce kazanıyoruz. Ama iki oyun iki kere oluyor. Çok değil. Evet. Ne olmaz birisiymişsin ya. Ben kaçarım abicim. Evet. Yani istersek oyundan çıkabiliyoruz yani. Böyle de koşarak vuruyoruz. Vay vay vay. Bayrağımızı alıyoruz. Aa, alamadım. Götürmeliyim. Evet. Çok güzel. Ay. Evet. Öldürdük. Çok güzel. Bir tane archer var. Yani okçu. Evet. Adamın o savaşçının o kalkanı ay etrafındaki çember şey yapıyor arkadaşlar. Ha, canını yeniliyor. O biraz sıkıntı. Evet. Çok güzel. Vay, görünmez oldu ama güzel. Oy. Öldü. Evet. Öldü. Sıkıntı yok. Evet. Şurada dolanacağım diyeceğim de. Uzun sürer. Hop sakin. Hop. Etrafında ateş çemberi oluşturdum. O da galiba arkamdaydı arkadaşlar ve öldürdüm.
Ay. Yine kalkan giderken sıkıntı olmasın. Hop. Ateş çemberi. Galiba yakıyor onları. Hı. Hadi kalkan. Çok güzel. Çok uğraşmadan öldürdük diyeceğim. Bakalım. 130 canı var. Yani çok da gitmiyor. Kalkan olunca hiç gitmiyor yani. Ama galiba arkadan işliyor. Hop, ateş çemberi. Özelliklerini yazan yer İngilizce olduğu için arkadaşlar okuyamıyorum tabii ki. Hop, yine ateş çemberi. Yani oyun güzel de 4 yıldızlık benim için. Yani karakterleri daha çok olsaydı daha güzel olurdu. 5 karakter yetmiyor yani. Evet. Bir bitiremedik daha. Ya burada video çekiyoruz arkadaş. Bir izin verseler güzel olur. Evet. Hop. Ay. Karşı takım etkisi değişik oluyor yani. Bilmiyorum. Hop. Kalkan. Çok güzel, artık işlemiyor. Evet, arkadan da işlemiyormuş. Ama şimdi işliyor. Tabii bunu yapayım diyeceğim de. Çok da fark etmiyor. Lan götürdüler mi yoksa bayrağı? Götürdülerse sıkıntı olur. Ben en güzel okçu oynuyorum. Evet, götürmüşler. Şu sağ üstte yazıyor arkadaşlar. Evet, şimdi ben de götüreceğim. Ve koruma kalkanı açtım. Arkamdan bile vuramazlar artık. Ve bayraklı olduğum için de yavaş vuruyorum. Ay, yavaş hareket ediyorum. Yine kalkan. Kalkan olması çok güzel. Olmasa ne yapacağım yani.
Ve bir bir oluyor mu? Evet, oldu. Evet, şu an oldu. Çok güzel. Elim çarptı. Sen kimsin? Hadi hadi hadi. Hadi. Oha, combo geldi lan. Oy, üçü birden. Oy, üçü birden öldü. Çok güzel. İki kişiyi ben öldürmüşüm. Evet, sadece iki kişi öldürmüşüm. Sen kimsin? Hı? Aa, arkadan geliyorlar. Engellemem lazım. Aa, geldi arkadaşlar. Nereden vuruyor lan? Kontrolü de zor. Neyse, bayrak duruyor. O bayrak duruyorsa bizimkiler de oldu. Evet, bayrak duruyorsa sıkıntı yok. Hop. Hop. Evet. Valla dakikası bile yok yani. Dakikası olsa berabere biterdi. Evet evet evet. Hop hop. Tamam. Hayır ya. Öleceğim galiba. Hadi kalkan. Evet, çok güzel. Artık ölmem. Nasıl olacak? Galiba kalkan gitti ya. Kötü oldu. Ama bir şey olmaz. Abi 8 dakikadır oyun bitmedi ya. Evet, bir bitti, güzel olacak. Gel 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 gel. Hop. Sen oraya, ben buraya o zaman, hadi bakalım. Kim daha hızlıysa kardeşim. Galiba yeni aklıma geldi arkadaşım. Kardeş, benim canım gitmedi bakıyorsan. Hop, kalkanımı açarım, yoluma bakarım. Kazanıyoruz mu? Sonunda. Ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.